Doğa Dostu Sahipsiz Hayvan Geçici Bakım Evi GES projesi. İklim değişikliğinin yıkıcı etkileri her geçen gün artarken sürdürülebilir gelecek için kamu kurumları ve özel sektör işbirliğiyle düşük karbonlu, yeşil kentsel gelişime yönelik yatırımlar hayata geçirilmelidir. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi olarak doğaya ve çevreye duyarlı projeler yürütüyor, sürdürülebilir enerji ve iklim değişikliğiyle mücadele kapsamında yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanımına öncelik veriyoruz. Bu doğrultuda Süleymanpaşa İlçesi Karacakılavuz Mahallesi'nde bulunan Sahipsiz Hayvan Geçici Bakım Evi'nin enerji ihtiyacını karşılamak amacıyla altı yüz on üç metrekare alanda elli kilowatt gücünde bir güneş enerji santrali GES kurduk. bir Temmuz iki bin yirmi dörtte başlayan ve dört Temmuz iki bin yirmi dörtte tamamlanan projemiz, Büyükşehir Belediye'mizin bütçesinden bir milyon yedi yüz seksen bin Türk Lirası ile finanse edilmiştir. Proje ile bakım evinin yıllık yetmiş sekiz bin kilowatt saat enerji ihtiyacı tamamen yenilenebilir enerji kaynaklarından karşılanacak ve yılda otuz sekiz virgül seksen beş ton karbondioksit emisyonu azalacaktır. Bu miktar yılda bin dokuz yüz kırk ağaç dikimine eşdeğerdir. Tekirdağ Büyükşehir Belediyesi olarak yenilenebilir enerji kaynaklarını kullanmaya devam edeceğiz.